Bugün sizlerle birlikte Leon'la kasma videosu çekiyoruz. Hemen başlayalım. Kardeşim, indirir misin sesini? Evet arkadaşlar, ses gelirse bu arada özür dilerim. Evet arkadaşlar, hemen oyuna başladık.
Time to brawl.
Leon var arkadaşlar benim gibi. O neydi lan? Kaka Spike seçmiş biri. Arada kardeşim sen git benden. Evet arkadaşlar. Arkadaş olmak istemiyorum kardeşim. İstiyorum aslında biraz güçlüsün de neyse. Hemen bu yükü de alsam o kıracak. Neyse biz hemen ilk yakınına kıralım hemen. Şimdi tamam kardeşim, ne yapıyor oğlum ya? Tamam, gel gel. Gel arkadaş, tamam. Lan yapma ya. Of ya. Sen kaşınıyorsun kardeşim. Hanginizin doğru olduğunu biliyorum.
Don't make me get Nita.
Ha, oldu mu şimdi? Ben de yaptım, sen de bana yaptın. Şöyle yapalım. O Colette'in kafası nerede oğlum? Bak işte komik.
Don't make me get Nita.
Oyunun en komik şey olabilir bu arada kostümü. Sen hayırdır kardeşim? Leon çok güzel karakter be. Bence bayılıyorum ya Leon'a. Bazla mı kaldık bakamadım da. Neredesin Baz? Baz. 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 Neredesin? Oh, bismillah. Sen nereden çıktın be oğlum? Ay yapma yapma, şaka şaka. Şaka ya. Hemen gidiyorum. Arkadaşlar bu beni öldürecek ya. Korkuyorum. Ama bilmiyorum ya. Üf ya. Ben korkuyorum. Ben korkmuyorum. Aha. Ah, tekrar yapma. Yapma. Lan oldum. Vallahi oldum. Yes. Yes. Arkadaşlar bu arada bayağı çok kupa veriyor ya. 150 mi? Bug'da biraz ya. Gidiyor hala, hala gidiyor, hala gidiyor. Evet. 10 rütbe olduk ilk maçta.
Let's go.
Şaka gibi. Bu arada arkadaşlar Fang'ı 20 25 rütbe yapmışım. Evet, hemen burada açıp efsane hediyesini açayım da ne olur ne olmaz. Tekrar başlayalım. Bu arada oyun çok güzel. Mega kutular gelecek mi sizce? Bence bilmiyorum ya. Bence gelir.
Let's go.
Hiç ümidim de yoktu da. Yani Kardeşim sen yapma ya. Bak dislike falan bak. Yapma. Lan oyun full Mortis abi ya. Oyun full Mortis ya. Üf ya. Üf ya.
Time to brawl.
Bak. Sen kimsin kardeş? G'le bak ya. Bakayım en orada mı? Lan! Ya ölme! Son anda Muslera. Çıkamıyorum çok ya. Son anda Muslera. Muslera derken aklıma da şey geldi. Sizce Fener mi, Beşiktaş mı, yoksa Galatasaray mı? Livakovic mi, Mertçinok mi, Muslera? Bence Mertçinok gibime geliyor. Bizim tahminlerimiz gibi. Evet. Kardeşim sen geldin. Lan! Ah, ah, öldüm, öldüm, öldü, öldü, öldüm, öldüm neydi ya? Kardeş sandım. Oh, ben
Untouchable.
Oradasın. Kardeşim. Sana şey yapamam. Sen bilirsin, sen bilirsin. Yapabilirsin sen ya. Neyse ki o iki oldu. 30 kupa nasıl ya?
Time to brawl.
Hemen üçüncü maça geçelim. Üçüncü bu arada. Angelo ne istiyorsun kardeşim? Ne?
Yeah!
Aha Dynamite. Sevinmiştim, yemin ederim sevindim. Bismillah, bu nereden çıktı ya? Sevinmiştim derken. Dostlar ben doğuyor. Hep olsun. Mənim nə günahım var? Senin oldun. 80 kupa ne?
Time to brawl.
Sana da güzel güzel dedik. Güzel aslında, ben oynayamıyorum. Malım ben çünkü. Bu kostümü iyi, oyuncu iyi. O kim amına?
Hemen hemen hemen. Vur oğlum, hadi oğlum, yapma. Ben neden kendime bak? Kendime bak. Ya lan. Yapma ya. Ya yapma ya.
We can do this!
Kardeşim indirir misin sesini? Video çekiyorum da. O ne? Ronaldo. Bu arada arkadaşlar Ronaldo, Messi, Neymar mı?
Let's go! I'm sugar and spice.
Şey onlara gerek yok. Ronaldo, Messi mi? Inter Miami mi? Al Nassr mı? 6-0. Al Nassr Inter Miami. Evet, sen öldüreceksin. Yapma.
Don't make me get Nita. Sneaky time.
Çok güzel diyemeyeceğim. Ay git. Aa, yapma. Yapma. Şaka. Vallahi şaka. Yapma ya. Yapma oğlum, neden yapıyoruz ya? Yapma ya. Evet arkadaşlar. Mal kardeşim yine sen misin? <laughs> Ben niye mal?
Yes, yes!
Gördüğüme göre malsın yani. Bu nasıl bir şey?
Untouchable.
Hop. Ne oldu kardeşim, sen mi ben gibisin? Hayır yaptım. Bu arada arkadaşlar bu son maçımız. Oynayamıyorum ben. Dost, gel kardeşim alayım seni. Hadi. Hadi del, yes. Yes aldım. Hadi. Adam öldüren Ömer. Bu arada arkadaşlar ismim Ömer. <clears throat> Sinirlenme. Yapma.
Sinir oldum ama kaçma, gel buraya.
Untouchable.
Arkadaşlar, derecenin durumu iyi galiba. Bilmiyorum. Arkadaşlar, canlı yayın açmamı istiyorsanız 20 like için geleceksiniz. Ben amına koyarım. Oy, Bismillahirrahmanirrahim. Sen nereden çıktın be oğlum? Yüreğim yaktı ya.
Time to brawl.
Arkadaşlar, bu serinin devamı için 10 like, 5 like falan. Bay bay.